Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ikiz bebekler hakkında okuduğunuzda şaşıracağınız 20 ilginç bilgiden bahsedeceğiz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Erkek ya da kız bir ikize sahip olmak çok havalı olabilir. İkizlerin bir bütününün iki yarısı olma gibi özel bağları vardır. Ancak bu gerçeklerden sonra sandığımızdan daha havalı olduklarını düşüneceksiniz. 2008'de İngiltere'de evli olan bir çift aslında doğumunda ayrılan ikiz olduklarını öğrendi. Çocuklar farklı aileler tarafından evlat edinilmişti. Yıllar sonra kardeş olduklarını bilmeden evlenmek üzere tanıştılar. Sonuç olarak mahkeme yoluyla evliliklerini iptal etmek zorunda kaldılar. İkizlerin farklı babalara sahip olabileceği bilinen bir gerçektir. Evet, bu mümkün. Bir anneden babaları farklı doğan ikizlerin doğma olasılığı 400'de 1'dir. Fazla süt ürünü yiyen kadınların ikiz sahibi olma olasılığı daha yüksektir. Yer elması tüketimi de ikiz gebelik gelişimini etki ediyor. Bir anneden doğan en fazla çocuk sayısı 69'dur. Bu inanılmaz kadının 16 ikizi, 7 üçüzü ve 4 tane dördüzü vardı. 2010 yılında 93 yaşındayken öldü. Her insanın kendine has bir kokusu vardır. İkizler hariç. Bazı ikizler aynı DNA ve aynı kokuyu paylaşmaktadır. İkizler aynı ortamda yaşayıp aynı yemekleri yeseler de köpekler onları ayırt etmek için bile eğitilebilirler. Birbirine çok benzeseler de Mary Kate ve Ashlyn Olsen kardeşler tek yumurta ikizi değil çift yumurta ikizleridir. Kız kardeşler tıpatıp aynı görünmelerine rağmen sadece kardeşler. Yani DNA'ları birebir aynı değil. Tek yumurta ikizi erkeklerin tek yumurta ikiz kızları olursa yasal olarak kuzen ancak kan bağı olarak kardeş olurlar. İkizler yine ikiz kardeşlerle evlenirlerse buna dörtlü evlilik denir. Şimdi sıra muhtemelen birçoğumuzun yanlış bildiği bir bilgide. Tek yumurta ikizleri aynı parmak izlerine sahip değillerdir. Parmak izleri embriyolar ayrılır ayrılmaz annenin hamileliği boyunca gelişir. İkizler ana rahminde birbirleriyle etkileşim halindedirler. 14 haftalıkken birbirlerine ulaşırlar. 18 haftalıkken ise kendilerinden çok ikizlerine dokunmaya eğilimli olurlar. Bazı ikizlerin kendi dilleri vardır. Yetişkinlerin yokluğunda ikiz bebekler kendi konuşma patentlerini kendileri oluşturabilirler. Birlikte fazla vakit geçirdikleri için ağız pratikleri yapma şansları da olur. Bu dil ne yazık ki bebekler ana dili öğrendiğinde kaybolur. Gebe kalma yaşı geciktikçe ikiz hamilelik şansı yükselmektedir. 35 yaşın üzerindeki kadınlar genç yaştaki kadınlardan daha fazla yumurtalık uyarıcı hormon üretirler. Bu hormon kadınlardaki sahibi olma şansını arttırır. Ne gariptir ki aynı hormon kadının doğurganlığını da düşürür. Erkek ikizlerin eşleri iki yumurta üretemiyorsa ikiz çocuk sahibi olma şansları yoktur. Bir kadının ikiz kardeşi varsa aynı şekilde ikiz kardeşler doğurması da son derece olasıdır. Tek çocukların %10'u solak iken ikizlerin %22'si solaktır. Bu normal rakamlara göre bayağı farklı bir sayıdır. Uzmanlar bu konuyu daha detaylı araştırıyor. Çoklu doğum ve tek yumurta ikizleri doğum oranlarında Nijerya en yüksek orana sahiptir. En düşük çoklu doğum oranı ise Ülkelerden olan Çin'e aittir. İkizler ortalama 5 kilo ağırlığında dünyaya gelirler. Ancak İngiltere'deki Derbyshire'lı Hannah ve Thomas herkes gibi olmamayı istememiş olacaklar ki 8 kilo ağırlığında dünyaya geldiler. Bahsettiğimiz bilgilerde insanların dışında farklı olan hayvanlarda da mevcut. Kutup ayıları için ikiz doğurmak son derece normaldir. Kutup ayıları genel olarak ikiz doğururken tek yavru ya da üçüzlere az rastlanır. Kutup ayıları yavrularını 25 yaşına kadar besleyebilirler. Farklı yaştaki çocuklara göre aynı yaşta olduklarını hesaba katarsak birçok şeyde aileye kolaylık sağlayabileceğini düşünebiliriz. Aynı anda okulu bırakmak, hatta ders dışı faaliyetlerinin bile aynı anda olması gibi kolaylıkları vardır. Günlük videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. İkiz bebekler hakkında size vereceğimiz 20 bilgi bu şekildeydi. Sizler de daha fazla ikiz bebek videoları istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu da beğenebilirsiniz. Aynı zamanda hangi tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın.